Biz mümkün olduğunca Alzheimer hastalarının ve diğer tür demans hastalarının kısa süreli seyahate gitmelerini istemiyoruz. Çünkü hastalar bulundukları yere adaptasyon sağlayana kadar belli bir zaman geçecek. Adaptasyonu da kolay sağlayamayacağı için hastalıkta evre atlaması, ilerleme gibi durumlar olabilecektir. Hasta yakınları bu tarz sorular yönelttiği zaman benim genellikle yanıtım şöyle olmaktadır. Hasta eğer ki yıllardır gittiği yazlık bir mekan gibi bir yere gidecekse, atıyorum 10-15 yıldır her yaz şuraya giderdik gibi bir durum var ve orayı tanıyorsa, orası da kendi evi ise evet götürebilirsiniz. Yalnız gittiğiniz zaman yine önceki rutinlerinize uyup birkaç ay kalarak aynı rutinleri devam ettirip geri getirebilirsiniz. Bu şekilde bir deneme yapabiliriz derim ve bunu kontrollü yapmak gerekir. Ancak hastanın daha önce hiç bilmediği bir yere seyahat amaçlı götürüyorsanız bu hastada ciddi bozulmalara sebep olur. Bu yüzden bu tür kısa seyahatleri istemiyoruz. Yine daha önce de belirttiğim gibi hastayı gezmeye götüreceğimiz zaman, herhangi bir yere götüreceğimiz zaman gün geceye dönmeden gün içi işlemleri halletmek gerekir. Gece evi dışında başka bir yerde olduğunda bu algılarını daha da karıştıracaktır ve hastalığın ilerlemesine sebep olacaktır.